on ikinci Bölüm Mutluluğun Formülü. Kim işlerin, durumların düzelmesini istiyorsa amellerini düzeltmek için büyük bir gayret göstersin. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Eğer onlar dosdoğru yol üzerine olurlarsa onlara bolca su veririz. Cin Suresi on altı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden Azze ve Celle nakletmiş olduğu hadisinde şöyle buyurmuştur. Şayet kullarım bana itaat ederlerse onlara gece yağmur yağdırıp gündüz de üzerlerine güneşi doğdurturum ve onlara gök gürültüsü sesi duydurtmam. İmam Ahmet Müsned. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İyilik eskimez, günah unutulmaz. Eddeyyan uyumaz. Nasıl davranırsan sana da öyle davranılır. Ebu Süleyman Ed-Derani rahimullah şöyle demiştir. İyi davranana iyi davranılır. Üzüntü verene üzüntü verilir. Gece iyilik yapan gündüz ödüllendirilir. Gündüz iyilik yapan kişi gece ödüllendirilir. Şeyh Ebu Süleyman Ed-Derani meclisleri dolaşıp şöyle derdi. Afiyetinin devamlı olmasını isteyen kişi Allah'tan korksun. Fudayl bin İyad rahimullah şöyle derdi. Ben Allah'a isyan ederim. Ona karşı günah işlerim de bundan dolayı olan sıkıntıyı bineğimin ve cariyemin ahlakında fark ederdim. Allah seni muvaffak eylesin. Şunu bil ki felçli kişi darbeleri hissetmez. Artışı ve eksikliği sadece nefis muhasebesi yapan kişi bilir. Ne zaman üzüntü veren bir durum görsen şükredilmemiş bir nimeti, işlenilen bir hatayı hatırla. Nimetlerin elden gitmesine ve belaların ansızın gelmesine karşı tedbir alıp sakın. Allah'ın rahmetinin genişliğiyle aldanma. Onun çekip alması çok hızlıdır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur.
Bir topluluk kendinde bulunanları değiştirmedikçe Allah onların durumlarını değiştirmez. Rad Suresi on bir. Ebu Ali Er Ruvezbari şöyle derdi: Günahının karşılığında gördüğün iyilikle Allah'tan gelecek cezalar hususunda sana müsamaha edileceğini zannedip tevbeyi terk etmek aldanmaktır.